Merhabalar. İran Çağdaş Şiirleri serisinin beşinci bölümünde sizinleyim ve bugün size Feridun Müşiri'den şiirler okuyacağım. Feridun Müşiri, bin dokuz yüz yirmi altı yılı Tahran'da doğdu ve iki bin yılında vefat etti. Feridun, ilkokul ve ortaokul eğitimini Tahran ve Meşhed şehirlerinde bitirdi. Ardından bir yandan okuyup bir yandan P T T kurumunda çalışmaya başladı. Sonra da P T T Fen Okulu'na geçiş yaptı. Sabahların çalışıp akşamların okula giderdi. Bu yüzden de şartlar onun için oldukça zorlaştı ve maalesef okumaya devam edemeyip okulu terk etti. Yalnız edebiyattan kopmadı. Matbaa ve dergilerde çalışmaya devam etti. Feridun, bin dokuz yüz elli üç bin dokuz yüz yetmiş altı yılları arasında Ruşenfekr dergisinde şiir sayfası müdürlüğünü yaptı. Siyah beyaz ve başka dergilerle de çalıştı ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında P T T'den emekli oldu. Müşiri şiir yazmaya on beş yaşında başladı ve ilk şiir kitabını yirmi sekiz yaşındayken yayımladı. Kendisi müziği de çok severdi. Bu yüzden de birçok şarkı sözü yazmıştır. bin dokuz yüz yetmiş iki bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılları arasında radyonun müzik ve şiir bölümünde çalıştı. Müşiri bin dokuz yüz doksan yedi yılında Almanya ve Amerika'ya gitti ve şiir okuma seminerlerine katıldı. Şiirleri Köln, Limburg, Frankfurt şehirleri ve Amerika'nın yirmi dört eyaletinde İran edebiyatına gönül verenler tarafından çok iyi karşılandı. bin dokuz yüz doksan sekizde İsviçre'ye davet edildi. Müşiri bin dokuz yüz elli dört yılında evlendi ve iki çocuk sahibi oldu. Müşiri uzun yıllar boyunca sağlık sorunları yaşadı ve nihayetinde iki bin yılında hastalığı yüzünden Tahran'da gözlerini ebediyen kapadı. Sokak, Feridun Müşiri. Sensiz bir mehtap gecesi yine o sokaktan geçtim. Baştan ayağa göz oldum, her yerde seni aradım. Seni görme mutluluğu taştı benlik kadehimden. Ve yine hep olduğumu deli aşık oldum.
Canımın mahzeninden senin hatıra çiçeğin parladı. Hatıralar bahçesi gülümsedi. Sardı yüzlerce hatıra kokusu her yeri. Bir gece beraber o sokaktan geçtiğimizi hatırladım. Kanat açıp o imrendiğimiz tenhada gezmiştik. Bir saatliğine nehrin yanına oturmuştuk. Sen, dünyanın bütün gizemi akmıştı gözlerine. Ben dalmıştım o gizemli gözlere. Gök bulutsuz, gece suskundu. Bahtımız güleç, zaman evcilleşmişti. Mehtap dalı suya akmış. Dallar el uzatmıştı mehtaba. Gece, ova, çiçek, taş, hepsi bülbülü dinliyordu gönül kulağıyla. Hatırladım, kaçın bu aşktan dedin bana. Sen dedin, bir anlığına bak bu suya. Su bir aynadır geçici aşklara. Sen ki bakışın hayrandır bugün başka bir bakışa. Yarını bekle, göreceksin kalbin bir başkasıyla olunca. Unutmak için göç git bu şehirden dedin bana. Dedim sana, aşktan kaçınmak mı bilmem. Yanından göç etmek mi? Hayatta yapamam, yapamam. Kalbim seni arzulayıp kanat açtığı o ilk gün, bir güvercin gibi senin çatına kondum. Taşladın beni. Ben ne ürktüm ne de korktum. Dedim sana, sen bir avcısın ve ben bir ceylanım bu dağlara. Senin tuzağına düşmek için gezdim dolaştım her yeri. Aşktan kaçınamam, edemem. Yanından göç etmeyi hayatta yapamam. Bir gözyaşı daldan aktı. Gece kuşu acıyla inledi ve kaçtı. Senin gözünden yaş aktı ve ay aşkına gülümsedi. Hatırlıyorum, artık senden bir cevap duymadım. Acının eteğine çektim dizlerimi. Ürkmedim, kopmadım. Acı karanlığımda o gece ve ardından geceler geçti. O dargın aşıktan bir haber bile almadın. O sokaktan bir kere bile geçmedin. Sensiz ben ama nasıl bir halde geçtim o sokaktan. Benim dilek güneşim, Feridun Müşiri. Başını göğsüme koy da duyasın dertli kalbimin tutku namesini. Belki artık reva görmezsin bu ipe çekilen ürkek aşığın acı çekmesini.
Başını göğsüme koy da söyleyeyim. Acı nedir? Aşk nicedir? Keder nerededir? Bırak da söyleyeyim bu yorgun kuş. Bir ömürdür senin göklerinde yuvasından uzak düştü. Öyle özlüyorum ki şayet varırsam sana, sonsuza dek eteğinde ağlamak istiyorum. Belki sonsuza dek kalırsın sen de yanımda. Benim merhametsiz sevgilim. Sen apaydın ve sessiz bir mavi göksün. Ben senin havanda uçan bir güvercin gibiyim. Bir akşam yıldızlarını koparırım senin. Utanç gözyaşlarımla beraber dökerim ayağına. İzin ver öpeyim seni, sabahın tatlı gülüşü. İzin ver içeyim seni, şarap kaynağı. Gülüşlerine hastayım senin. Daha çok gül bana. Benim dilek güneşim, daha çok parılda.